Bende hiç tükenmez bir hayat vardı. Kırlara yayılan ilkbahar gibi. Kalbim her dakika hızla çarpardı.
Tükenmez
Göğsümün içinde ateş var gibi.
bir hayat var.
Bazı nur içinde, bazı sisteydim.
Kırlara
Bazı beni seven bir göğüsteydim. Kah el üstündeydim, kah hapisteydim. Her yere sokulan bir rüzgar gibi.
kalbim hiç durmadan
Hissedince sana vurulduğumu, anladım ne kadar yorulduğumu, sakinleştiğimi, durulduğumu, denize dökülen bir pınar gibi.
hızla göğsümün içinde ateş var gibi.
Şimdi şiir bence senin yüzündür.
Başını
Şimdi benim tahtım senin dizindir. Sevgilim saadet ikimizindir. Göklerden gelen bir yadigar gibi.
dolaşsın
Sözün, şiirlerin mükemmelidir.
bir gün,
Senden başkasını seven delidir.
bir gün
Yüzün çiçeklerin en güzelidir. Gözlerin bilinmez bir diyar gibi.
çocuklar.
Başını göğsüme sakla sevgilim. Güzel saçlarında dolaşsın elim. Bir gün ağlayalım, bir gün gülelim. Sevişen yaramaz çocuklar gibi. Sabahattin Ali, bin selam olsun sana.